Birbirinize bol hakaret, küfür, tokat, öndekilere bol iltifat.
Budur yapacağınız.
Hey, hey.
Pervane zibidisi niye hala orada durur?
Her şeyi bölüşüp paylaşmış şerefsizler.
Ben diyorum ki bilirim, anlatırım.
İhtiyaç yoktur. Ben sana anlatayım. Ne yapayım ben?
Ah cenni, settü cenni, ah cenni, yettü cenni, settü cenni, ah cenni, yettü cenni.
Oo Leonis, Kalispera. Ayaktasın ya o da ite. Rengin atık, canın eksik ama.
Kalispera sas. İznik şehrinin selamını getirmiş. Davetiniz bizi bahtiyar etti. Efaristo parapu.
İşte İznik'in durumu budur.
Nedir bunun adı?
Leonis zavallı.
Bu da Peçengüdü. Türk'ün Hristiyanı. Bizans kaleleri doludur bunlar ile.
İznik'i kuşattınız diyebilirim.
Daha teslim olmadılar. Kuşatma sürer.
Esir müdür?
Misafirdir. Halen pazarlı gideriz.
Pazarlık ile mi ülke fethedersiniz?
Yok yok, kansız fethi en mukaddesidir. Şehir canı aç bıraktık. Duyduk ki köpek eti yerlermiş. Şarap verin şunlara, et verin. Kan yürüsün akıllarına da teslim olsunlar.
Köpeğin eti güzeldir. Pişirmesini bilene. Haram değildir sordun.
Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Nerede o iğneyi satanlar?
Hay hak! Allah'ım! Allah'ım! Şu yüce günü bana yaşattığın için sana şükrederim.
Beni Müslüman ede...
Alemin en akıl almaz adamı ile bugün mü karşılaşacaktım? Yahu ben halifelere, krallara elçilik etmiş adamım. Bakın sayıyorum. Bugüne kadar 16 padişah, 43 kral, 800 sahte, 9 halifeye mektup götürüp getirdim. Ama şu yüce varlık gibisini vallahi de görmemişim. Huzurunuzda olmaktan onur duyarım Yüce Leonis.
<laughs> İyiymiş bunlar.
Senin gibi eşek inadı ne görülmüş, ne duyulmuştur. Osmanlı'nın şu kıçı kırık beyliğinizi istemesi sizin için bir nimettir. Şükredin ve derhal şu şehri teslim edin.
Ulan git. Alırsam topuğu.
Tabii nimettir. Kuşatma yapan bu Tatar olsaydın, şimdi ağzında şeftali değil, kendi taşşaklarınla seyrederdin.
Yahu dur, belki de Orhan Gazi Efendimizin niyeti şehri şu heybetli Tatar hanına vermektir.
Heybetli dedi.
Tatarın altında yaşamak rahat olur.
Rahat olur da arada ibret olsun diye sülaleni de keser.
Halbuki Orhan Gazi Efendi'ye teslim edilirse ucundan azıcık alınacak. Acık alınacak ama kökü sendedir.
Ne gaz olur?
Ucundan direğin, ucundan. Ucundan ne kadar aldırırsan vergisi o kadar az olur. Kazılmaz, yazıktır.
Gazuktur. Bize giren hep gazuktur.
Orhan Gazi destur verirseniz. Niyeti sonra söylemek idi ama meseleyi açayım. İznik şehri sizindir.
<laughs> İznik halkı sağ olsun. Bak şimdi kan yürüdü aklına.
Şaklabanlıkla şehir alındığını ilk defa görürüm.
Aklımda düzen devam eder. Ama iki şehir mu?
Hep İznik'i istedin.
Kimse sormaz hesaba, ona mı gelin gidersin buna mı dersin.
İznik senindir.
Yine çişim geldi.
Şin denmez, terbiyesizlik etme. Küçük abdestin geldi.
Hoş geldi. Bu mu? Küçük abdest. Çık bir yere. <laughs>
Aha öbürü de geldi, kara gözüm, büyük abdest.
Büyük abdest. Hey, küçük abdest baban geldi. <laughs> Çık ya.
Yan yana oturmayın bari, kokuttunuz.
Ya Hacı Cavcav, ben bu ahileri anlamıyorum.
Neden anlamıyorsun?
Bu ahi caminin taşlarını çalıp hela etmiş iş tutuyor.
Bunlar nedir?
İnsanın pokundan bile para alırlar. Diyelim heladan çıktın. Dedi ki helacı, çok sıçtın.
Deseydin ya sen lazım olduğu kadarını al diye.
Dedi ki helacı, sen verdiğin pır para ister dül para.
Aferin, aferin.
Anlaşamadınız. Kim çözecek anlaşmayı?
Çeri başını çağıralım.
Çeribaşını çağırma, o burada. Helacı başı aynı zamanda çeribaşı ahüsü.
Yandık ki ne yandık. <laughs>
Diyelim ki helacı başı çeribaşı ahüsü getirdi seni yargıya çıktın devlete.
Ama sen gidemezsin devlete, senin cahilsin, dilin çalışmaz.
Bitmedi.
Bitmez, bitmez. Senin çişin durur mu hala?
Durur, durur, durur ama ben nereye işeyeceğini bilirim. Geldik kadıya.
Ha, kadıyı bilirim, kadıyı bilirim. Kararı için hediye gerekir, yeni adettir.
Benim kadım işini bilir.
Bizim de bir teşaşür vaktimiz gelmiştir. Hele bir yol kalkalım.
Hacivat'ım, ben dahi olmak isterim.
Heh.
Kuşak bağlamak isterim. Niçin değil?
Ha. Niçin?
Ben de caminin taşlarından kendime hususi tekke yapmak isterim.
Ben de aynı caminin yumurtasından kendime aşevi tekkesi açmak isterim.
Ha.
Çeşitlerimiz de bellidir ha. Çiğ yumurta, pişmemiş yumurta, çılbır, sinameki yumurta, yerini yadırgamış yumurta.
Yani hep yumurta.
Hep yumurta.
Cami yumurtası.
Cami yumurtası.
Cami inşaatı bitti, niçin?
Ha, niçin?
He, dua et cami bitmesin.
Bunların boynu bıçak üstü.
Değerli şahıs.
Ahile. İşler iyi derler.
Değerli, değerli, kıymetli yani.
Şeyhim Küşteri. Bu cami kimin adını taşıyor?
Sizin.
Niye bitmez o zaman? Hani kazaya hazır minarelere gideceğiz diye haber ettinizdi?
Tombak gibi mi?
Allah izin verir ise minare yarın sabaha hazır.
Simyadır, simya. Na benim gibi altın renk, na senin gibi
Zaten minareyi yapan...
Kim yaparsa yapsın.
bakırı karıştırırsan olur.
Ya minare ya kelle. Artıkın kimin kellesiyse.